Aslı, Derin Selçuk'a evden bahsetmiş.
Ne? Of Derin ya. Sorun oldu mu bari?
Kızma. O nereden bilsin kim kimden ne saklıyor?
Yarım saattir bu konuyla ilgili laf yememiştim. Biz babanlardan isteyerek mi saklıyoruz? İş çevirmek için mi? E olmuyor işte, insan fırsatını bulamıyor. Ne yapalım?
Laf falan yemedin Aslı. Şu yüzden söylüyorum. Sır saklanabilen bir şey değil. İlla çıkacak bir yer buluyor. Sen söylemesen seni de duyanı da yaralayarak çıkıyor. Vaktini beklemek diye bir şey yok. Neyse. Gecelerini bozmayalım şimdi. Ben yarın konuşurum artık. Ablam mı?
Evet, ararım ben onu sonra. Müsait olunca arayacağım.
Geç de olsa ara, sesini duymadan uyumam, aklım sende.
Seher. Bir de ben konuşayım Aslı'yla. Ben yine ihtimal vermiyorum ama...
Başka ne duymak istiyorsun? Sana dedim daha çocuk o. Art niyeti olmasa bile o kadının gözü gibi bizim evimizde. Bana da olgun gibi gelmişti ama değilmiş. O olgunlaşıncaya kadar belki çok kırılacağım.
Çok üzgünüm Seher. Bu hiç hesaba kattığım bir şey değildi. En kısa da telafi edeceğim.
E ne yapacağız peki? Gizli saklı mı çıkacağız evimizden? Ya da gittiğimiz bir yerde hep o kadınla mı karşılaşacağız?
Ben onunla konuşacağım.
Sakın. Sakın Ziya. Bir gram hakkım varsa eğer Hiçbir şekilde, hiçbir yolla muhatap olmayacaksın o kadınla. Bana yaşattığı onca şeyden sonra onu insan yerine koyup konuşursan bunun altından kalkamam ben.
Merak etme, bir daha sesimi bile duyamayacak.
Fatoş?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Herkes yattı. Ben de yatacaktım da camları kapatayım dedim kedime de gelmesin diye. Nasıl geçti, iyi geçti inşallah.
Unutamayacağımız bir akşam yaşadık. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler kızım.
İyi geceler.
Abla.
Alo Aslı. Ya kaç kere dedim sana beni uzak tutma diye. Ne oluyor, konuşmuşsunuz annemle.
Sen söyledin değil mi?
Ya Aslı ben yemin ederim sadece psikolojisini hazırlamak istemiştim. Ama bir şekilde sıkıştırdı, üzerime geldi. Anladı yani. Ne konuştunuz?
Ne dediği belli. Yarın gelip alacak beni.
Sen emin misin peki?
Değilim. Ama şu an bunu kaldıramayacağımdan eminim.
Tamam, yarın ben de geleceğim Aslı. Senin yanında olacağım, tamam mı?
Yok abla gelme sen.
Aslı, bak senin durumun benden kötü. Evet bebeğin olacak ama kafan çok karışık. O yüzden ne olur beni düşünmeyi bırak artık, olur mu? Ben senin yanında olacağım. Bana konum at.
Tamam.
Aslı,
Hayatım ne zaman uyandın sen?
şimdi yatakta göremeyince merak ettim.
Hı.
Gözlerin niye doldu oğlum?
Uykusuzluktan yoruldum.
Kimle konuşuyordun?
Ablamla. Aşkım hadi gel yatalım. Uykunu kaçıracaksın sen de. Gel.
Aslıcığım, e, kızım nereye gidiyorsun böyle sabah sabah?
Evet. Arkadaşlarımla görüşeceğim. Yani yürüyüşe çıkalım dedik. Hava çok güzel.
Tabii. <laughs> Biz de dün yemekten sonra bir yürüyüş yaptık. O kadar iyi geldi ki temiz hava.
Öyle mi? Unutmuştum, yemeğe gidecektiniz, doğru. Nasıl geçti?
Kusursuz. Tıpkı gençliğimizdeki gibi uzun uzun konuştuk, yürüyüş yaptık. Hiç eve dönesimiz yoktu.
Ne güzel.
Kızım, e, ilişkimiz başında çok iyi başlamadı biliyorum ama yavaştan yoluna koyuyoruz değil mi? <laughs> Eğer, eğer benim yüzümden yani eve arkadaşlarını davet etmiyorsan darılırım. Yani o yüzden mi bu kadar çok sık dışarı çıkıyorsun?
Olur mu öyle şey? Yani hava güzel diye çıkalım dedik.
Peki. Burası senin de evin. Unutma.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Selam söyle arkadaşlarına.
Ha neredesin? Geç kaldın.
Seher anneyle karşılaştım.
Ne dedi? Dün karşılaştığımızı mı söyledi? Ay Aslı kavga istemiyorum. Gerçekten tesadüf.
Siz dün aynı yere mi gittiniz?
Biz Volkan'la yemeğe gittik. Bir baktım bunlar orada kös kös oturuyor. Sanki cenazeye gelmişler. Ay dünyanın en sıkıcı çifti. Çift denirse tabii.
Anne koskoca İstanbul'da onların gittiği restoranı mı buldun tesadüfen?
Sen koskoca ülkede şu adamın oğlunu buluyorsun. Biz buna şaşırmıyoruz da. Biz en popüler mekana gidiyoruz. Orada pişti oluyoruz. Buna mı şaşırıyoruz şimdi? Ben de gerçekten merak ediyorum. Hayat bana nasıl bir oyun oynuyor. Bir çözeyim anlatacağım sana da. Sanki her gece dışarı çıkıyorlarmış gibi. Müneccim miyim ben? Hadi Mustafa hadi. Geç.